Sayın İl Başkanım, değerli TÜMKİAD yol arkadaşlarım, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler. Ben Adnan Şahiner. İki yıl önce Bismillah diyerek başladığımız birlik ve beraberlik çerçevesinde bugün TÜMKİAD olarak sizlerin huzurunda üçüncü yılımıza merhaba diyoruz. Geçmiş dönemlerde birçok projeye ve e, birçok proje ve e, faaliyetlere, e, gönüllere tat vuran TÜMKİAD ailesi olarak e, bugün başkanımın bana e, tarafıma tevdi ettiği organizasyon ve iletişim birim başkanlığına layık görmesiyle artık bu alanda hizmet vereceğim. Allah nasip ederse bu yılda yepyeni proje ve hizmetlerle bu kadim şehrimize TÜMKİAD olarak değer katacağımıza inanıyorum. Siz değerli misafirlere değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum.